Sıvıları ölçüyoruz on üç ile çok güzel bir soruyla devam ediyorum. Neden? Çiz çöz sorusu bence arkadaşlar. Çok da güzel bir soru. Parmakla da yapabiliriz aslında ama hadi çiz çöz yapalım. Şıklardan yapılır, değer vererek yapılır, denklemle yapılır. Yapmak isteyince yani yapılır arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyalım ve çözelim. Kapağım nerede? Kapağımı kim buldu? Kimde? Ha, buradaymış kapak arkadaşlar. Bunu iple bağlayacağım buraya. Tamam. Hadi bakalım. Bir su deposunun sekizde üçü doludur. Bu depoya iki yüz litre su eklenince deponun sekizde yedisi dolu oluyor. Buna göre deponun tamamı kaç litredir? Bunu bir denklemle yapmaya çalış da bir göreyim ben. Kaç buluyorsun? Çok zor. Asla. En güzeli çiz çöz. Hadi bakalım. Su deposunun sekizde üçü dediği için birazcık büyük çizeceğim. Hadi görsel olsun, tamam mı? Senin bu kadar büyük çizmene gerek tabii ki yok. sekize bölmek için tam ortadan ikiye böldüm. Şurayı dörde, burayı dörde böleceğim. Burayı da tam ortadan ikiye böldüm. Bakın işte benim su depom. Tamam. Ne kadarı doluymuş arkadaşlar? sekizde üçü doluymuş. Yani üç kutucuğu hep birlikte bir tarayalım. Sonra ne olmuş? Ben bu depoya iki yüz litre su ekliyorum ve sekizde yedisi dolu oluyor. Hmm, sekizde yedisi dolu olunca orayı da farklı bir kalemle tarayayım. Bir miktar su ekliyorum ve sekizde yedisi dolu olursa buradan yedi kutucuk taranacak. Doğru mu? Bakın şurası, yazalım onu da. Şurası sekizde üçü dolu. Şu ikisi birlikte dolduğunda sekizde yedisi doluyor. Doğru mu? Yani sekizde dört eklemiş olmuyor muyum ben buraya? Yani şurası iki yüz mü arkadaşlar? Yani yarısı iki yüz ise tamamı dört yüz olmaz mı? Ya da şöyle düşünelim. dört kutucuk iki yüz ise, iki yüz litre ise bir kutucuk iki yüz bölü dörtten benim siyah kalemimi kim aldı? Bir saniye bekleyin. İşte burada arkadaşlar. Siyah kalem candır. Evet, benim iki yüz litrem dört kutucuksa dördü, pardon iki yüzü dörde bölersem her kutucuk elli litre olmak zorunda değil mi? Olmak zorunda. Bu kalemde arkadaşlar çöpe gitti. Bir tane daha var. Evet. Her, her biri elli litre. Aslında yazmama gerek yok ki. Bir tanesi elli litre ise ben elli çarpı sekiz yani tamamını dört yüz litre diyebilirdim. Ya da bu kalem de çöpe gitti. Birisi benim kalemlerimi kullanıyor. Kesin Efe kullanıyor. Peki arkadaşlar şöyle bir mantıkla yapabilir miydim? Bakın sekizde üçünden sekizde yedisine eklenen miktar sekizde dört değil mi? Yani bu bütünün yarısı. sekizde dördü iki yüz ise e ben bu soruyu kalem kağıt kullanmadan da aslında çözebilirdim. Doğru değil mi? Bence öyle. Hadi bakalım senin soruna bakalım. E peki başka nasıl yapardık? Şıklardan giderdim. Değer verme yapardım. Olur mu? Olur. Hadi sen bir tane yap, ben ne yapayım? Değer verme yapalım. Hadi bir tane değer verme yapalım. Çok uzatmayacağım. Videolar uzun olursa sıkılırsınız diye. Kaç litre bu depo? Vallahi bilmiyorum. Kaç litre olsun? sekizin katı. Ben şöyle diyeceğim. seksen diyeceğim çocuklar. Siz de yanına sıfır koyun. En güzeli böyle. seksen litre benim depom olsun. Tamam, ben böyle olduğunu tahmin ediyorum. seksen litrelik depomun ne kadarı? sekizde üçü doluysa yani içinde otuz litre su var. Doğru mu? Ben buna bir miktar daha su ekliyorum ve sekizde yedisi dolu oluyor. Ee, şimdi sekizde yedisi bunun yetmiş litre olacak. Doğru mu? Ben sekizde yedisinin dolu oluyorum. Bir miktar su ekledim. Bakın sekizde üçü doluydu. Ne kadar su ekledim peki sekizde yedisi dolu olması için? Söyleyin bana. otuzu yetmiş yaptım. Yani kırk litre su ekledim. Ama olmadı ki. Benim iki yüz litre su eklemiş olmam lazım. Tüh, kırk çıktı ya, bak iki yüz çıkacaktı. E şu kırkı iki yüz yapmak için bakın buradaki kırkı ben iki yüz bulmak istiyordum. Tüh, iki yüz litre bulacaktım, olmadı. E peki kırkı iki yüz yapmak için kaçla çarpmam lazım? Yani kaç katına çıkarmam lazım? Tabii ki beş ile çarpmam lazım değil mi? Çarpı beş dersem kırka burası iki yüz litre olur. O zaman bu yanlış cevabımı da ben sekseni beş ile çarpar, çarp, çarparsam, onu da söyleyeyim, çarparsam dört yüz litre olmuş olur değil mi arkadaşlar? Basit. Parmaklarla yaparız ya. sekiz. Durun şunları alayım. Benim depom sekiz litre. Bunun sekizde üçü dolu. Bakın şu kadarı dolu değil mi? üç birim dolu. Ben e, bir miktar daha su koyuyorum. sekizde yedisi dolu oluyor. Bakın dolu olanı gösterirsem şöyle yedi birim dolu. E ne oldu? Şu dört birim iki yüz oldu. E bir tane parmak elli, tamamı dört yüz. Bitti gitti. Hadi senin soruna bakalım. Evet, senin sorun da aynısı. Hadi sıra sende on üçte bir buluşalım bakalım. Sizler neler yaptınız? Aynı cevabı bulduk mu?